Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine 1300 dolarımızla güzel kasalar açıp güzel eşyalar almaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce sen de burada takılmak istiyorsan kanka eğer açıklamadaki linkten gidiyorsun, sağ üstten refile tıklıyorsun, buraya X'in kodunu yazıyorsun, App'le tıklıyorsun. %10'luk güzel bir depozit bonus ve 70 centlik bedava bir bakiye alıyorsun kanka. Aldığın bedava bakiyeyle bir iki ufak kasa çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan da istediğiniz herhangi bir yöntemle depozit yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bir ton yöntem bulunuyor. Örneğin 100 dolarlık bir depozit yaptığınız zaman 10 dolar benim kodumdan sizlere bedava geliyor arkadaşlar. Ve buradan minimum 5 dolar olmak üzere, yani 5 dolar ve üstü herhangi bir depozit yaptığınız zaman User Giveaways bölümündeki benim burada başlatmış olduğum arkadaşlar M9 Bayonet Crimson Web çekilişine katılabiliyorsunuz. Tamı tamına 500 dolar, yani 10K kanka şu bıçak, öyle diyeyim. Şu ana kadar 218 arkadaşımız katıldı. Dediğim gibi 5 dolarlık X'in koduyla depozitini yapıyorsun. Bir tane Mixpack kasası çeviriyorsun. 30 cent zaten bu. Benim kodumla beraber bedavaya açmış oluyorsun. Ve çekilişe katılıyorsun. 12 gün sonra da burada açıklanacak kazananlar, bilginiz olsun. Daily Free'miz var. Hemen bir Daily Free çevirelim arkadaşlar. 5 dolar attığınız zaman yine bunu da her gün açabiliyorsunuz. 30 gün boyunca tabi. 4 cent geldi. Okey, bedava. Şimdi indirimde bir New Knife var. Premium indirimde. Premium, premium, premium. Arkadaşlar biliyorsunuz benim premium'u ne kadar sevdim. Uzun süredir açmıyorum ama indirime girdiği zaman yapıştırırım kanka yani. Bir Asimov gördüm orada. Solda bir kill confirmed. StatTrak'sa uf 600. Ne oldu hocam? Şunlar StatTrak gelmiş. Kill confirmed 100 dolar. AWP bak, AWP demiştim. Demiştim 259 StatTrak file tested mükemmel. Mükemmel ya. Bu kasayı benim sevmemin bir nedeni var arkadaşlar. Tabi her zaman böyle droplar atmaz ama attığı zaman da yani kanka Masterpiece güzel olabilir. Fitledi, bir tane de kağıt geldi. Sıkıntı fitlememiş bu arada. Bir 100 dolar zarar ettirdi ama sıkıntı yok. Çevireceğim. Bütün bakiyemi çevireceğim. Vallahi seviyorum ben bu kasayı. Asimov daha güzel olabilir tabi. 341. Okey. Okey. Bir daha abi. Haydi oğlum bir Deagle Blaze, bir Case Hardened. Bir AWP vardı çok pahalı bu kasada. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum şu an. Sağ taraf çok kötü. En kötüsü bu olabilir. 170 aynen. Arkadaşlar burada bunu vurduk bak. Bunu vurduk. Bunu da vurduk. Bir tane daha AWP vardı benim. Lightning Strike. Aynen şu kanka. Şu, bu da çok pahalı. 550 dolar. Geldiği zaman direkt 2x yapıyorsun onlusuna göre. Bir de yanında eşyalar geliyor. Şimdi 1300'den kaç yaptık? 1361 yaptık. 160'da balans toplamda 1500'e getirdi. Hepsini sattım. Gönderiyorum arkadaşlar tekrardan. Ya şöyle bir ticket denk gelirse mükemmel olur. Az önceki baktığımız eşyalar gibi ama bunlar acaba satmamalı mıydık diye düşündüm şu an. Bir tane şart geldi ve tamamladık arkadaşlar. Şartlarda işte böyle kasa açtıkça kağıt geliyor. Combine ediyorsun ve envanterine böyle 80 dolarlık bedava bir eşya verebiliyor. 80 verir, 100 verir, 20 verir kafasına göre. Bakalım. Asimov geldi bir kez daha. Masterpiece görüyorum. Burası güzel. Chantikos da var. Bura bayağı iyi gibi duruyor. Durmadı. 350 yani. Gene güzel de sandığım kadar değil tabi. Hadi bakalım. Bir Hyper Beast daha. Hadi şunlar StatTrak olsun ya. Hadi kanka hadi StatTrak olmadı. 170 bir daha denedik abi.
Haydi bakalım. Haydi oğlum. Oo, burası acıtır. Burası acıtır agalar. 78 dediğim gibi. Tamam, daha da fazla açmayacağım. Demek ki ilk başta atacağı drop'u attı arkadaşlar. Boom geliyor. Ama StatTrak değilse dediğim gibi gene çok sarmayabilir. StatTrak 107 file tested, toplamda 280. Yani aradığım drop'u atmadı bu arada. Onu söyleyeyim. Hot Rod işte bunlar bundan ya. Bu lazım bize ama atmadı arkadaşlar. Şimdi hemen bir upgrade yapmak istiyorum ben. Şöyle bir 50 doları at bakalım 93'ten babacım. Aldım mı aldım. Güzel kanka. Gayet iyi. Gayet iyi. Şu success ekranını görmek istiyorum. F5 atmayacağım. Tatlı tatlı upgrade'leri yapalım. Şimdi 56'yı tekrar bir 100 yapalım abi. Mavi bir bıçak ama bu sefer sol. Stop. Çok güzel. Çok güzel. Bir sağ bir sol arkadaşlar. Gayet iyi. Gayet iyi abi. Bunu aldık. Agam 130'u da 1.5'tan atsak. O 1.5 değil bu. 1.75 ama %51 sol gelir mi? Faktör niye? Bu bıçaktan da verdik bir ara beyler. Hadi gelsin ya. Gelmedi. 130 bizim şu an cukka gitti. 130 gittiyse agam 130 260 aynen 270 civarı bir şey bassak, böyle manyak bir şey alsak mı soldan? Hadi Deagle Blaze. Haydi. Kay ananın kay ya. 270 ne oğlum? 270 gitti beyler. Beyler beyler. Beyler bunun gelmesi lazım. Hadi abi lütfen. Dur artık, güzel. Oh tamam. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi 200'ü şöyle bir bıçak yapıyorum. Tekrar sol. Full sağ geldi. Bir tane daha sol atmasını bekliyorum açıkçası. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Kaç dolardayız acaba diye bir bakmak istiyorum şu an. Ben 1600'deyiz arkadaşlar. Birazcık profitteyiz. Şimdi şu 100'ü ben bir 400 yaparım. Tamam mı? 400. Şöyle kırmızı bir bıç. Gene sol abi. Gene sol abi. Okey, gelmedi. Gelmedi. Bir gelmedi. Bunu 500'e deniyorum arkadaşlar. Şöyle bir karambit, %21 şans. Bugün böyle deneyesim geldi şu an. Tamam, bunu da vermedi. Sonlara doğru başka bir şey yapacağım. Bunu da bir 500'den atıyorum abi. Aynı şekil. Şöyle %22. Haydi. Tamam, bu da gelmedi. Şimdi site zannediyor ki sol atacağım. Bak şimdi ne yapacağımı. İzle. SİTEYİ kandıramadık arkadaşlar. Ya gene patladık, gene patladık. Ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Ben harbiden anlamıyorum. Bu upgrade de yapamıyorum ya son günlerde. Bir bedbaht çöktü üstümüze amına koyayım. Gidemiyoruz arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya gidiyoruz 300 profit koyuyoruz. Ondan sonra full eksi. Full eksi kanka. Anla ki arkadaşlar. Anla ki yani premium'u denedik. Premium kötü değildi. En başta profit alıp gitseydik güzeldi açıkçası. Ama ben bunu daha zorlarım. Daha zorlarım. Daha indirim yeni gelmiş zaten. Birkaç gün sürer diye tahmin ediyorum. Şurada gördüğünüz üzere Bunlara da bakabiliriz. Deneriz. Takılmak isterseniz dediğim gibi XM kodunu kullanarak bonuslarınızı, bedavalarınızı alabilirsiniz. Ben size şöyle bir eşya bıraktım. Bunu çekeceğim. Ayarlar. Buraya trade linkinizi giriyorsunuz. Sizler de bu şekilde eşyalarınızı çekebiliyorsunuz kanka. Waiting dedi. Fakat bu eşya yokmuş elinde. Bunlardan biriyle değiştirmemizi istiyor. Şu M4 ile değiştirmek istedim bakalım. Geri kalan bakiyeyi de zaten balansımıza veriyor arkadaşlar. Boşa gitmiyor, bilginiz olsun. Ve aynen. Bunu gönderdi. Sağdan da görüyorsunuz. 5 dakika içerisinde gönderilecek dedi. Yani şunları yakmasak çok daha güzel bir video olabilirdi tabii ki ama olmadı arkadaşlar. Bazen olmaz ya. Bazen olmaz ama o bazen çok olmaya başladı. O bazeni halletmek lazım. Trade'imiz de geldi. Hemen şöyle kabul edelim. Tak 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 onayladık. Bunu sizlere vereceğim bu arada. Aşağıda Twitter'da, Discord'da güzel çekişlerimiz oluyor. Oraya gelin arkadaşlar. Bu skin çekişlerine katılın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.